Şöyle bir düşünün, insanlık başını gökyüzüne kaldırdığı ilk günden beri aslında aynı soruları sordu. O parıldayan noktalar da ne? Bizimle, yani buradaki hayatla bir ilgileri olabilir mi? İşte bu bitmek bilmeyen merak binlerce yıllık bir öykünün, astrolojinin tarihinin de başlangıcı oldu. Gelin yıldızların bu kadim anlatısına hep birlikte dalalım.
Burcun ne? Yani bu soruyu hayatınızda duymayan yoktur herhalde. Peki ya size bu masum sorunun köklerinin aslında binlerce yıl önce imparatorlukların kaderini belirleyen, krallara akıl hocalığı yapan rahiplerin gökyüzü gözlemlerine dayandığını söylesem? İşte şimdi bu basit sorunun ardındaki o devasa tarihi birlikte aralayacağız.
Hadi o zaman her şeyin başladığı yere, medeniyetin beşiğine yani Mezopotamya'ya gidelim. Astrolojinin ilk adımları işte tam da burada, krallar ve tanrılar adına atıldı.
Şu zaman çizelgesine bir baksanıza, inanılmaz değil mi? Yani gökyüzünü anlama çabamız on binlerce yıl öncesine, daha yazı bile icat edilmemiş zamanlara dayanıyor. Düşünsenize, atalarımız ayın döngülerini kemiklere kazırken, binlerce yıl sonra Sümerler ilk yıldız haritasını yaptığında daha Mısır'daki o dev piramitler ortada bile yoktu. Ama asıl devrimi Babilliler yaptı. Enuma Anu Enlil dedikleri kil tabletlere gökyüzüyle yeryüzü arasındaki ilahi mesajları, yani gök olaylarının dünyayı nasıl etkilediğine dair gözlemlerini tek tek kaydettiler.
Ama şunu hemen söyleyeyim, o zamanlar bugünkü gibi kişisel fallar falan yoktu. Babil'de bir rahip gökyüzüne baktığında acaba benim başıma ne gelecek diye sormuyordu. Onun sorusu şuydu. Bu ay tutulması kralımız için ne anlama geliyor? Ekinler bu sene bol olacak mı? Savaşa girersek kazanır mıyız? Yani astrolojinin ilk ve en önemli görevi devletin ve kralın geleceğini güvence altına almaktı.
Peki o dönemde astrolojiye tam olarak ne diyorlardı? Kaynaklar onu çok net bir şekilde olasılıklar ilmi olarak tanımlıyor. Yani aslında olay şu, gök cisimlerinin konumlarını matematiksel olarak hesaplayıp bu konumların yeryüzünde ne gibi sonuçlar doğurabileceğini yorumlama sanatı. O zamanlar için astroloji bir kehanetten çok daha fazlasıydı. Bayağı ciddi bir gözlem ve hesaplama işiydi.
Ve sonra sahneye Yunanlar çıktı. Büyük İskender'in fetihleriyle birlikte Mezopotamya'nın o kadim bilgisi Yunanların felsefesi ve matematiğiyle birleşti. Ve işte bu birleşim astrolojiyi sonsuza kadar değiştirecekti.
İşte bu slide o büyük devrimi tek karede özetliyor aslında. Babilliler gökyüzüne toplum ve devlet için bakarken Yunanlar o meşhur soruyu sordu. İyi güzel de peki ya ben? Benim kaderim ne olacak? Böylece astrolojinin odağı kraldan bireye, toplumsal olaylardan kişisel kadere kaydı. Artık yıldızlar sadece kralların değil, her bir insanın kaderini fısıldamaya başlamıştı.
Peki bu kişiselleşmeyi nasıl başardılar? İşte kilit nokta tam da burada. Yunanlar iki tane devrimsel kavram geliştirdi. Birincisi Yunanca saat işaretçisi anlamına gelen horoskopos, yani bugün bildiğimiz adıyla yükselen burç. İkincisi ise gökyüzünü 12 tane eve bölen sistem.
Bu iki yenilik sayesinde artık bir insanın sadece doğduğu güne değil, doğduğu saate ve yere göre tamamen kişisel bir gökyüzü haritasını çıkarmak mümkün hale geldi. Yani modern doğum haritası işte tam olarak böyle doğdu.
Tabii bu kişisel haritalar Roma İmparatorluğu'nda çok geçmeden acayip güçlü bir siyasi silaha dönüştü. Mesela İmparator Septimius Severus sarayının tavanına kendi doğum haritasını işletmişti. Verdiği mesaj çok netti. Ben buraya tesadüfen gelmedim. Benim imparatorluğum evrenin kendisi tarafından yıldızlara yazıldı. Bu o dönemde iktidarı meşrulaştırmanın en havalı yollarından biriydi.
Yüzyıllarca kol kola yürüyen astronomi ve astrolojinin yollarının ayrılma vakti gelmişti. Bilimsel devrim kapıdaydı ve gökyüzüne artık yepyeni bir gözle bakmak gerekiyordu.
Bu ayrımı gelin çok basit bir şekilde netleştirelim. Astronomi, Mars şu an tam olarak nerede ve neden orada diye sorar. Yani fiziksel gerçeklerle ilgilenir. Astroloji ise peki Mars'ın orada olması benim hayatımı nasıl etkiler sorusunu sorar. Yani yorumla ilgilenir. Anlayacağınız bir zamanlar aynı olan bu iki alan artık tamamen farklı sorular soruyor.
Bu ayrımın belki de en çarpıcı figürü şüphesiz Johannes Kepler. Gezegenlerin hareket yasalarını bulan bu dahi adam aynı zamanda profesyonel bir astrologtu. Hatta hayatını soylular için hazırladığı yıldız fallarından kazanıyordu. O adeta eski dünya ile yeni dünya arasında duran bir köprü gibiydi. Bilimin ve kadim inancın tam kesişim noktasındaydı.
Bilimsel devrim ilerledikçe astrolojinin binlerce yıllık temelleri de bir bir sarsılmaya başladı. Önce Kopernik çıktı, kusura bakmayın ama dünya evrenin merkezi değil dedi. Ardından Isaac Newton kütle çekim yasasıyla son darbeyi vurdu. Şunu kanıtladı, Jüpiter gibi dev bir gezegenin bile doğduğumuz anda yanımızdaki doktorun bize uyguladığı çekim kuvvetinden daha az fiziksel etkisi var. Bu durum astrolojinin fiziksel etki iddiasını çürüttü ve onu bilim dışı kategorisine itti.
Bilim tarafından reddedilmiş olabilir ama astroloji pes etti mi? Hayır, tam tersine 20. yüzyılda bambaşka bir kimlikle popüler kültürün tam ortasında yeniden doğdu.
İşte her şeyi değiştiren o tarih 1930. Bir İngiliz gazetesi yeni doğan Prenses Margaret'in geleceği hakkında bir astrolojik yorum yayınladı. Bu yorum o kadar çok sevildi ki gazete düzenli bir burç köşesi başlatmaya karar verdi. Bugün hepimizin bildiği o modern gazete fallarının doğuşu işte tam olarak o an, o manşetle oldu. Tabii bu yeni dönemde astrolojinin işlevi de tamamen değişti. Artık bir kehanet aracı olmaktan çıkıp daha çok psikolojik bir araca dönüştü. İnsanlar ne zaman zengin olacağım diye sormak yerine ben neden böyleyim, güçlü ve zayıf yönlerim neler gibi sorulara cevap aramaya başladı. Astroloji bir nevi kendini tanıma ve kişilik analizi yöntemine evrildi.
Peki ama nasıl oluyor da bu burç yorumları bu kadar isabetli görünüyor? İşte psikolojinin buna bilimsel bir cevabı var. Barnum etkisi. Hani bazen dışa dönük olsanız da aslında kendi içinizde derin bir dünyanız var gibi hemen hemen herkes uyabilecek genel ifadeler vardır ya.
İşte bu etki bizim bu genel ifadeleri sanki sadece bizim için yazılmış gibi doğru kabul etme eğilimimizdir. Bu psikolojik olgu astrolojinin modern dünyadaki popülaritesini açıklayan en önemli faktörlerden biri olarak kabul ediliyor.
Ve böylece binlerce yıllık bir yolculuğun sonuna geldik. Kralların devlet sırrından günümüzün gazete köşelerine uzanan gerçekten de inanılmaz bir öykü. Gelin şimdi bu uzun yolculuğu kısaca bir toparlayalım.
Gördüğünüz gibi astroloji tarih boyunca sürekli kılık değiştirmiş. Önce devletleri yöneten ilahi bir sırdı. Sonra bireyin kaderini aydınlatan kişisel bir harita oldu. Bilimle yolları ayrılınca bir inanç sistemi olarak görüldü. Ve bugün kendini anlamak isteyen milyonlarca insan için popüler bir fenomene, psikolojik bir araca dönüştü.
Sonuç olarak astrolojinin bu uzun ve karmaşık yolculuğu aklımıza o en temel soruyu getiriyor. Astroloji, insanlığın kendini anlamak için çizdiği kadim bir harita mı yoksa gökyüzüne bakıp aslında sadece kendimizi gördüğümüz dev bir efsane mi? Bu sorunun cevabı belki de her birimiz için farklıdır. Karar sizin.